Başladı diye zannediyorum.
Çok genç yaşta Türkiye'yi dolaşmaya, gezmeye, görmeye başlıyorsunuz.
Evet, bilhassa Ege ve Akdeniz bölgesini ben otostopla dolaştım. Yani 60'lı yılların sonlarında. Annem o zamandan itibaren bana evliya oğlum derdi. Ve aradan yıllar geçti. Şimdi işte sizin de bahsettiğiniz gibi TRT için bu Evliya Çelebi programlarını yapmak lütfetti Allah.
Söz tohumdur derler efendim.
Evet.
Ağzınızdan çıkan sözlere, yaptığınız dualara dikkat edin derler.
Çok.
Hakikaten aradan yıllar geçtikten sonra gerçekleştiğine şahit oluyoruz.
Evet.
Kendi hayat tecrübemizde de bunu yaşıyoruz aslında. Peki çok genç yaşta dedik, Türkiye'yi otostopla dolaşıyorsunuz ama orada büyük bir cesaret o yılları düşündüğümüzde Avrupa'ya bir gidiş, bir film, bir sinema yapma iştiyakı var. Lütfen oradan devam edelim.
Hayal. 71-72 yılında ben İstanbul İmam Hatip Okulu'ndan mezun oldum. Aslında mezun olmadan evvel Avrupa'ya, daha doğrusu daha batıya, Kaliforniya'ya, yani filmciliğin merkezi Hollywood'a gitmek, orada filmciliği öğrenip tekrar geri dönerek iyi film yapanlarla beraber çalışmak bir hayalim oluşmuştu. O sebepten tabii oraya gitmek çok uzun, çok zor olduğunu biliyorum. Ayağımın birini önce Avrupa'ya atayım, ondan sonra Kaliforniya'ya giderim düşüncesiyle 72 yılında evden kaçtım doğrusu. Çünkü babam